Hocam Sakarya'da doğdunuz. Ardından bir Kocaeli'ye geçiş süreci oldu. Sakaryaspor'a veya Kocaelispor'a bir gönül bağınız var mı?
Var tabii ki. İkisine de var. Şimdi Sakarya doğduğum yer, Kocaeli büyüdüğüm yer.
Evet.
Ben on yaşından itibaren Gölcük'e taşındık babamın mesleği dolayısıyla. Öyle olunca da e, tabii ki Kocaelispor'u, Sakaryaspor'u özellikle de şimdi Kocaeli'de ya da Sakarya'da sürekli yaşasan belki e, ikisini birden bu kadar sevemezsin.
Evet.
Yani birinden birini seversin. Ama o şehirlerden ayrılıp uzaklaşınca, T R T'ye başladıktan sonra kıymetini daha iyi anladım ve ikisini de çok sevmeye başladım.
Kıymetini mi daha iyi anladın? Evet.
Ama bunu bir Sakaryalı'ya ve Kocaelili'ye anlatamazsınız.
Evet.
Yani onların çünkü rekabeti bir Fener Galatasaray rekabeti gibidir.
Rekabet.
Ve işte Sakarya'yı seven onlara göre Kocaeli'yi sevmez.
Aslında ikisine birden sevginizin olması garip bir şey gibi duruyor uzaktan ama.
Garip bir şey gibi gelebilir insanlara ama ben ikisini birden hakikaten çok seviyorum ve ikisi içinde iyi şeyler olduğu zaman çok mutlu oluyorum. Maalesef son yıllarda çok iyi şeyler olmadı ama ikisi için de çok altın bir dönemi de yaşamış bir kişiyim ben.
Evet. Yani Türk futboluna e, futbolcu makinesi gibi futbolcu üreten bir e, Sakaryaspor ve Kocaelispor vardı.
Yani ikisinin de çok büyük başarılarını izledim. Tabii hem futbolcu üreten bir Sakaryaspor, Kocaelispor hem de çok büyük başarılara imza atmış. Yani kupa, ikisi de kupayı aldılar mesela.
Evet, evet.
Ligde üçüncü, dördüncü oldular. O yıllarını yaşamış biri olarak şimdi üzülüyorum tabii. Yani ikisi de üçüncü ligde maalesef.
Kötü durumdalar.
Yine de inşallah yükselecekler.